Şu anda Kahramanmaraş'a giriş yaptık. üç bin beş yüz kilometre yol geldik. Allah'a şükür kazasız belasız bir şekilde buradayız.
Almanya'daki ırkçılık ve İslam karşıtlığından rahatsız olan Kahramanmaraşlı gurbetçi Yücel ailesi Türkiye'ye kesin dönüş yaptı. Eşi ve çocuklarıyla birlikte Almanya'dan yola çıkan Yücel ailesi üç bin beş yüz kilometrelik yol kat ederek memleketi Kahramanmaraş'a geldi. Aile akrabaları alkışlarla karşıladı. Ertuğrul Yücel, yurt dışındaki gurbetçilere de sizler de dönün diyerek çağrıda bulundu.
Türkiye kesin dönüş yapmaktaki en büyük etken tabii ki öncelikle aile, aileye olan hasret, Avrupa'da artan ırkçılık, e, koronayla da beraberinde gelen kısıtlamalar, e, Türklere bakış açısı, Türk deyince İslam'a bakış açısı sebebiyle Türkiye'ye kesin dönüş yapma kararı aldım. Avrupa'daki Türklere tabii buradan seslenmek istiyorum e, ve aynı zamanda da bir teşekkür etmek istiyorum. En başta Cumhurbaşkanımıza ve devletimize teşekkür etmek istiyorum. Avrupalı Türklerin bugünkü duruşunu değiştiren, orada özgüvenini arttıran, geri dönme hayallerini yeşer, yeşerten Cumhurbaşkanımıza, hükümetine teşekkür ediyorum. Bizim gelmemizdeki en büyük etkenlerden biri Türkiye'nin bugünkü almış olduğu e, pozisyon ve şu andaki gelişmişliği bizi bu hale e, getirdi. E, Avrupa'daki Türklere de bir an evvel dönmelerini, e, ana yurtlarında onlara en azından ülkemize bir fayda sağlamalarını, oradaki birikimlerini en azından öğrenim, e, bilgi birikimlerini buraya taşımalarını istiyorum, rica ediyorum. E, dinimizi daha rahat yaşamak için, ezan sesine olan hasretimizi dindirmek için, e, İslam'a olan, dinimize olan düşkünlüğümüz için e, kendi yurdumuza, Türkiye'mize.
E, Almanya deyince e, çok büyütüyorlar e, Almanya'yı. Fakat e, insan diye değil de seni kıyafetine göre yargılıyorlar. Bu da insanı üzüyor.